Gebze'de bir fabrikayı ziyaret ettik. Şimdi perde fabrikası. Baktık makinalar böyle şeyler. Tezgahlar birbirinin içinden geçiyor. Öyle gidip geliyor. Sağa sola oradan da şey çıkıyor. Perde çıkıyor. Şimdi ona baksan sanki o tezgahlar onu üretiyor. Değil. Akıllı bir adam der ki ya bu tezgahta şuur yok, akıl yok. Perde nedir bilmez. Kendisini de tanımaz. Fabrika nedir bilmez. Değil mi? O zaman onun arkasında muhakkak onu işlettiren bir şuur olmalı, olmak zorunda. Bir arkaya geçtik, bilgisayarlar tarafından idare ediliyor. Şimdi bilgisayarlar mı onu yapıyor? Yine yok. Bilgisayarlar şuurun bir program halidir. Değil mi? Bilgisayarda şuuru yok. Taş şey, demirden işte şuradan da birer parçadırlar. Ha, oraya demek ki şuurun yüklenmiş bir şuur var. Bütün mevcudat aynen onun gibi işliyor, tezgah gibi. Ondan perdelerden daha harika patiska gibi yapraklar çıkıyor, değil mi? Çiçekler çıkıyor, meyveler çıkıyor o tezgahtan. Ama işi yapan o tezgah değil. Çünkü o tezgahta şuur var. Tezgah ne meyveyi tanır, ne kendini tanır. Mesela şimdi saat çalışsa, çalışıyor. Değil mi? Saat bize her zaman şuurlu bir iş yapıyor. Ama saat ne çalıştığını bilir, ne saat kendini tanır, ne varlığından haberi var, ne de bizden haberi var ki ne saati bilir. Saate saati sorsan saat saati bilmez. Değil mi? Onu anlamlandıran nedir? Onun arkasındaki ilimdir. Bütün kainat böyledir. Yani bütün kainat o saat gibi işliyor ama haberi yok. İşlettiren bir şuur var. Çünkü orada bir şuur okunuyor. Görünüyor. Evet. Bizim demek bizim ihtiyacımız dahilinde olmayan şeyleri, kudretimiz haricindeki olan ihtiyaçlarımızı Allah bu tezgahlar vasıtasıyla bize gönderiyor. Yoksa onların işi değil. Bütün hayvanların değil mi? Hava bir, şurada bir beş dakika kesilsin değil mi? Beş dakika. Bak bütün insanlar ölür. Yani demek bak ne kadar şiddetli bir ihtiyacımız var bu havaya. Onun gibi.